Şimdi yavrularından devam ediyoruz dedin. Bu sene de nasibin varmış abi. Oğlaklar hep dişi gelmiş değil mi?
Dişi geldi, evet.
Çoğalsın hepsi. O boynuzlu keçi de gitmiş.
Evet.
Güzel bir süre elde etmişsin Zeki abi.
Şimdi bu sürünün başlangıcı, yani önümüzdeki bir iki yıl içerisinde bu yani sayıları 20'yi 30'u bulabilir.
İnşallah. Çünkü ikiz ikiz. Şimdi burada elimizde bir tane anaç keçimiz var.
Evet.
Gene gebe.
Gebe, evet.
Evet, iki tane.
İki tane çepiç var, onlar da gebe. İki tane de yine dişi oğlak var.
Seneye nasıl onlar da gebe kalacak.
İnşallah onlar da gebe kalınca sürü birden çoğalır.
İnşallah.
Zaten bu keçi çok bereketli bir hayvan. Yani yok etmeye çalışsan bile baktığın sürece yok olmuyor. Çünkü çok hızlı çoğalıyor.
6 ayda bir değil mi? Yani iyi bakımda.
5-6 ayda bir, evet, İyi bakımda senede iki defa yavru alabilirsin.
İki iyi bakımda. Bu da büyük bir avantaj küçükbaş için.
Evet.
Peki Zeki abi, mesela sen bunların bakımı, zaten sen hiç bunları çıkarmıyorsun değil mi? Yayılıma çıkarmıyorsun.
Sadece şurada bir bahçe var.
Evet abi.
Bu bahçede işte baharın